Caillou ormanda yürürken ayağına paslı çivi batıyor. Caillou tetanoz mu oldu? Doktor Niloya Caillou'ya aşı yapıyor. Ne iyi ettik de ormanda yürüyüşe çıktık koca ayı.
Hı hı.
Ormanda yürümeyi çok seviyorum.
Hı hı hı.
La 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 la. Aa, ayağım ayağım. Oh, ayağım ayağım. Ayağıma bir şey oldu. Ayağıma bir şey oldu.
Hı?
Koca ayı yardım et. Ayağım çok acıyor. Bir şey battı galiba ayağıma.
Hı? Hı?
Koca ayı, koca ayı, Caillou ne oldu? Caillou geçmiş olsun, ne oldu? Ağlamalarınız, bağırmalarınız çok uzaklardan duyuluyor. İnanamıyorum, ayağına çivi mi battı? Hemen Doktor Niloya'yı çağıracağım.
Hı? Hı?
Hemen yardım çağıralım koca ayı.
Hı hı.
Koca ayı çiviyi ayağımdan çıkarttı. Ben de senin ayakkabılarını çıkartayım Caillou, gel. Bakalım ne olmuş. Oo, birazcık kanamış. Doktor Niloya şimdi gelir. İşte geldim çocuklar. Caillou, hemen seni sedyeye yavaşça yatırmak istiyorum. Merak etme Caillou, iyi olacaksın. Hemen seni bir muayene edelim. Maşa ayağına paslı çivi battığını söyledi. Öncelikle hemen ayağını temizlemem gerekiyor. Steril gazlı bezle hemen ayağını temizleyeceğim. İşte temizledim. Hemen diğer kontrollerini sağlayalım. Güzelce dinleyelim seni. Gayet iyi görünüyor. Diz reflekslerine de bakalım. Gayet iyi görünüyor Caillou'cum. Seni şimdi kliniğe götüreceğim. Evet Caillou'cum, kliniğimize geldik. Şimdi seni buraya getirme sebebim öncelikle seni müşahede altında tutmak ve bu tip durumlarda yapmamız gereken bir şey var. En son ne zaman tetanoz aşısı oldun Caillou'cum? Bilmiyorum, hiç hatırlamıyorum. Peki, o halde bu tip durumlarda ayağına batan çivinin paslı olup olmaması hiç önemli değil. Sana tetanoz aşısı yapacağım. Böylece tetanoz olma ihtimaline karşı seni korumuş olacağız tatlım. Hiç merak etme, tabii ki hiç acımayacak.
İşte bu kadar, bitti bile. Artık üzülmene gerek yok Caillou'cum. Şimdi çok daha iyi misin Caillou'cum? Evet, çok iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim Doktor Niloya. Rica ederim. Şimdi seni arkadaşların ziyarete gelmiş, onlarla görüştüreceğim seni. Tamam. Çok geçmiş olsun Caillou. Teşekkür ederim Heidi. Geçmiş olsun arkadaşım. Çok sağ ol Mete. Sağ ol Kukuli. Sonunda her şey yoluna girdi kocayı. Bak Caillou'nun bir şeyi kalmadı.
Hı hı.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sakın unutmayın çocuklar. Ayağınıza batan, elinize batan veya sizi çizen metal veya çivinin paslı olması ya da passız olmasının hiçbir önemi yok. Yani tetanozdan korunmanın tek yolu aşıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.